Tespit TV'den herkese merhabalar. Bugün sizlere son 5-6 yıldır çok fazla, en çok mağdur edilen bir kesimden bahsedeceğim. Harbiyeli öğrenciler. Gerçekten 15 Temmuz'un en büyük mağdurları kimdir deseniz herhalde birinci sırada harbiyeli öğrenciler ve aynı zamanda diğer subaylar ve tuzağa çekilen subaylar, askerler denilebilir. Neden? Çünkü delillerden veya kamuoyuna yansıyan belgelerden 15 Temmuz'un çok rahatlıkla engellenebilir olduğu anlaşılmaktadır. Devlet istihbaratı almış, AKP teşkilatlarının bilgisi var. Daha sonra zaten 15 Temmuz birkaç gün sonra bununla ilgili ayrıntılı olarak bir yayın yapacağım. 15 Temmuz engellenebilir miydi şeklinde. Orada onların maddeler halinde sıraladığında göreceksiniz ki gerçekten devletin tüm kurumları bundan haberdardı. Hatta bununla ilgili olarak 2016 yılında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Delilleri de ekledim. Fakat 6 yıldır şikayet dilekçemle, suç duyurumla ilgili olarak bunu engellemeyen Genelkurmay Başkanı, MİT Müsteşarı ve diğer yetkililer hakkında şikayette bulundum. Fakat kapağı açılmış değil, ne takipsizlik veya herhangi bir beyanın bile çağrılarak ifade alınmış değil. Niye? Çünkü korkuyorlar. Hakikaten delillerim sağlam. Bir sürü soru işaretleri, köşe yazılarını vesaire ekledim. Yani hakikaten vicdanlı bir Cumhuriyet Savcısı ele alsa 15 Temmuz'u idarenin engellemediği, göz göre göre engellemediği anlaşılır. Hatta kurguladığı, yani ortaya çıkan delillerden Sedat Peker'in videolarından görülmektedir ki yani bir kaos tertip edilmiş. Bunu o ayrıntılarını 15 Temmuz'la ilgili yapacağım videolara bırakıyorum. Ama söylemek istediğim dün Cuma günü harbiyeli öğrencilerin tutuk halinin devamına karar verildi ve dosya Ekim ayına bırakıldı. Yani bu hakikaten, yani nasıl bir vicdan taşıyor bu hakimler? Neye göre karar veriyorlar? Yani hiç mi Allah'tan korkmuyorlar? Şimdi insan, kürsüdeki hakim Hukuk kurallarına göre karar veriyor desek bu dosyalar hukuki değil. Hukuk kurallarına göre karar vermiyorsa yani kürsüyü teşkil eden insanlar, ben az çok içinden geldiğim için bilirim. Şu anda özel yetkili ağır ceza mahkemelerinde görev alanlar ya AKP'li, AKP sempati duyan, destekleyen kesim veya MHP'li veya ulusalcı, yani 2014 HSYK seçimlerindeki ittifak eden gruplar. Bunları genelde orada görevlendiriyorlar. Yani şimdi AKP'li bir insanda partiyi seviyor ve inançlıyım diyor. Ya arkadaş, yani inancınız gereği, inanç neyi gerektirir? Adil olmayı gerektirir Allah için. Bir topluluğa nefret etmemeyi, bir topluluğa olan kininizden dolayı adaletten ayrılmamayı gerektirir. Yani inandığınız Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor. Yani bu çocukların emri sorgulayamadığını, henüz o tarihte bir öğrenci kamptan kendilerine tatbikat var denilerek otobüslere bindirildiği, vatandaşa silah sıkmadıkları, tersine İstiklal Marşı'nı okudukları ve bilakis linç edildikleri, boğazlarının kesildiği, öldürülmelerine rağmen ellerindeki silahlarını kullanmadıklarını gördüğünüz halde, yani bu çocuklara nasıl ağırlaştırılmış müebbet hapis verebiliyorsunuz anlayabilmiş değilim. Milliyetçi kesime gelelim. Milliyetçilik bu mudur? Milliyetçilik ahlak, edep, vicdan demek değil mi? Yani hangi saikler, hangi ilkeleriniz var sizin? Ben anlamakta zorlanıyorum. Ya da ulusalcılık. Şu anda mesela AKP'yi destekleyen Perinçek ekibi, sizin hiç mi kutsallarınız yok? Hiç mi ilkeleriniz yok? Bir çocuğa, 17-18 yaşındaki bir çocuğa ağırlaştırılmış müebbet hiçbir suç işlemediği halde nasıl verebiliyorsunuz? 12 Eylül döneminde 12 Eylül darbesine katılan subaylar o dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri toplu bir şekilde darbeye katıldı. Ve bugünkü kuvvet komutanları Hulusi Akar, Abidin Ünal, ondan sonra diğer Kara Kuvvetleri komutanları vesaire o gün üst teğmen veya teğmen rütbesinde olan insanlardı. Yani bunu daha sonra 12 Eylül darbesi yargılandığında tüm orduyu kalkıp yargılayabilir misiniz? Çünkü alttaki insanın sorgulama Türk Silahlı Kuvvetleri Emir Komuta Zinciri, Türk Silahlı Kuvvetleri mevzuatı çerçevesinde sorgulama etkisi vermiyorsunuz. Evet, orada diyor ki suç olan bir eylem kesinlikle yerine getirilmez. Fakat ne yapılmış şimdiye kadar yapılan uygulamalarda emir veren o konsey yargılanır. Geri kalan kişiler şayet öldürme ve bir müstakil bir suça karışmamışlarsa ayrıca onlar yargılanmadı. Aksi takdirde ordu kalmaz yani. Herkese alıp hapse mi koyacaksınız bütün bir orduyu? Aynı şekilde Türk Ceza Kanunu madde 24 4 der ki kanun emrinin sorgulanmasına kanunun izin vermediği durumlarda ayrıca o emri yerine getirene ceza verilmez, emri veren cezalandırılır der. Anayasa madde 137'nin son fıkrasında da Türk Silahlı Kuvvetlerine ait yetkiler mahfuzdur der. Dolayısıyla askeri öğrenciler, kampta olan öğrencilere hadi tatbikat var, gidiyoruz iddiasının dışında bugüne kadar aksi yönde bir kanıt ortaya atılabilmiş değil. Sadece hakimlerin bunu biliyor olmanız lazım şeklindeki bir zorlama ve tahmini şekil tahminlerle o insanları cezalandırıyorlar. Biliyor olmanız lazım. Peki bu biliyor olmanız lazımı niye Hulusi Akar'a, MİT müsteşarına, diğer kuvvet komutanlarına uygulamıyorsunuz? Mamak'tan tanklar çıktı. Ona rağmen Mamak Zırhlı Birlikler Komutanı Kor Generallığa terfi ettirildi ve Libya'ya gönderildi. Libya'daki ordunun başında. Ondan sonra Abidin Ünal o gün törene gidiyor. MİT müsteşarına gündüz bir binbaşı gidip ihbarda bulunuyor. Akşam suikast yapılacak vesaire. Kendilerine göre suikast. Fakat darbe ihbarında bulunuyor. Ona rağmen Cumhurbaşkanını bilgilendirmiyor vesaire. Tabii ben bu kesime inanmıyorum da 15 Temmuz'un her şeyinin idare tarafından ben bilindiği kanaatindeyim. Çünkü anlatacağım videolarda göreceksiniz ki hakikaten yani dört dörtlük hazırlıklarını yapmışlar. Pusu kurulmuş. Yeni bir rejim kurulması için galiba bu insanlar, biz hakimler, KHK'lılar önceden, aylar öncesinden fişlenmiş. Fakat bizleri atamıyorlardı. Suçumuz yok, mesleğimizde başarılıyız.
En ufak bir disiplin cezamız yok. Doktoramız var, master'ımız var, yabancı dilimiz var. Yani parmakla gösterilen insanlarız. Fakat bizleri atabilmeleri için Allah'ın lütfu bir şeye ihtiyaçları var, bir kumpasa. Bu kumpas tezgahlandı. Ey yetkililer veya mahkeme hakimleri, elinizi vicdanınıza koyun. Yani bu müebbet ağır hapis verdiğiniz kişiler sizin çocuklarınız olsaydı, Allah için söyleyin, bir gün bile içeride bırakır mıydınız? Bir gün. Ya bak, 17-25 Aralık'ta Bilal Erdoğan hakkında yakalama kararı olabilir diye günlerce Mercedes'te yanınıza dolaştırdınız ve daha sonra on binlerce polisi oradan oraya sürdünüz, oradan oraya sürdünüz. Sırf yargılanmasın, hesap vermesin diye. Halbuki iktidardınız. Yani şayet çocuklarınız veya bakan çocukları suçsuz olduğuna inanıyor idiyseniz bırakın yargılansınlar. Yasalar da ellerinizde ve o hakimler görevlerini suistimal ettiğinde bakan sizde, müsteşar sizde hakkında gerekli işlemleri yapardınız. Ama yargılanmalarına bile müsaade etmediniz. Bırakın cezaevine gitmeyi. Bu Anadolu'nun gariban evlatlarını 5 yıldır, 6 yıldır zindana nasıl atıyorsunuz? Hem de ağırlaştırılmış müebbet. İnsan biraz Allah'tan korkar, Allah'tan. Hiç ölmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz? Hep böyle bu dünyada kalıp, hadi bu dünyada size hesap sorulmadı. Hep iktidarda kaldınız. İlahi adaletten de mi korkmuyorsunuz? Kabre girdiğinizde, ya siz ahirete de inanmıyorsunuz. Kesinlikle inanmıyorsunuz. Ahirete inancınız olsaydı Allah'tan korkardınız ve adil olurdunuz. Hamile bir kadını bir çocuğa burs verdi veya bir okulda, yasal bir okulda öğretmenlik yaptı diye, bir sohbete gitti diye, bir program telefonuna indirdi diye 6 yıl 3 ay ve daha fazla hapis cezası vermezdiniz. Allah'a inanıyor olsaydınız bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmezdi. Huzuru mahşerde boynuzlu koçtan boynuzsuz koçun hakkının alınacağını biliyorsunuz. Ya siz nasıl bir insansınız?
Siz hep Osmanlı adaleti şöyle böyle, ondan sonra Fatih Sultan Mehmet'in adaleti, işte gürzünü çıkardı Hızır Çelebi'ye, şayet adaletsiz davransaydım böyle yapacaktım, böyle yapacaktım hikayelerini anlatıyordunuz. Uygulama tam tersi. Bildiğiyle, söylediğiyle yaptıkları farklı olanlara ne denir? Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Cenab-ı Allah buyurmuyor mu? Ya eyyühellezine amenu lima tekulune ma la tef'alun. Yapmadıklarınızı niçin söylersiniz? Münafığın alametinin 4 olduğunu bilirsiniz. Yalan söylemek, emanete hıyanet etmek. Ama siz emanete hıyanet etmeyi partiye biat etmemek olarak algılıyorsunuz. Böyle değil. Size millet bir emanet veriyor. O koltuğa oturuyorsunuz. Yargı yetkisi ve idare etme yetkisi, millete hizmet edeceğim diye geliyorsunuz. Ama o hizmet etme değil, millete efendilik taslıyorsunuz. Hatta milleti köle yerine koyuyorsunuz. Millete porsiyonlarınızı küçültün diyorsunuz ama sizler göbeğinizi şişirdikçe şişiriyorsunuz. Yazlık saray, kışlık saray vesaire vesaire, suçsuz insanlara hapse at, FETÖ ihbarında bulun, ondan sonra da malına çök vesaire, şu kadar para verirsen takipsizlik veririm, şöyle yaparım. Allah'a inanmıyorsunuz. Ya da siz Allah'a inanıyorsunuz ama hakiki manasıyla iman etmiyorsunuz. Hakiki manasıyla iman etseydiniz Allah'tan utanırdınız. Kuldan utanırsınız. Alemlerin sultanı olan Allah diyor her türlü günahı affederim ama bana kul hakkıyla gelmeyin. Kul hakkı. Ya bebelerin rızkını, insanların diplomalarını iptal ediyorsunuz. 40 yıllık örneğin ben fakir bir ailenin çocuğuydum. Yatılı okullarda okudum. Çocukluğumda su sattım. Sırf harçlığımı çıkarayım diye. Daha çocuktum. Üniversitede siz bugün terörist dediğiniz cemaatin evlerinde veya okullarında burslu okurken ben 8 saat gidiyordum bir otelde resepsiyon bölümünde çalışıyordum. Harçlığımı çıkarıyordum ve sabahleyin de kalkıp okula gidiyordum. Tabii yorgunluktan derslerde uyukluyordum. O zorluklarla, bin bir zorlukla kendi alnımın teriyle okudum ve dereceyle sınavı kazandım. Liseyi birincilikle bitirdim. Siz kalktınız, benim tüm bu emeklerimi çaldınız.
Avukatlık dahi yapmamıza ve ihraç ettiğiniz öğretmenlerin özel sektörde bile çalışmasına müsaade etmediniz. Ya insan Allah'tan korkar yani. Hadi devletten ihraç ettin, özel sektöre niye engel oluyorsun? Mesleğini yapmasına niye müsaade engel oluyorsun? Yıllarca orada kahramanca, disiplinli, başarılı bir şekilde bir subay veya bir polis yetişiyor, müdür oluyor. Adamın tek bildiği askerlik veya güvenlik. Bu adamı ihraç ettiğin zaman bu adam ne iş yapacak? Güvenlikçi bile olamaz diyorsun. Yani bir insan kendi halkına, kendi ordusuna, kendi kurumlarına bu kadar düşmanca. Terörist yapmaz bunu ya. Terörist yapmaz. Osmanlı tarihinde bak, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa Ruslarla savaşıyor ve bir sürü Rus'u öldürüyor. Ama esir olduğunda Rus komutan kılıcını geri veriyor Osman Paşa'ya. Yani eski düşmanlar da namusluydu. Kılıcını veriyor ve esir etmiyor diyor. Senin gibi kahraman bir komutanla savaşmak bizim için şereftir. Ve aynı muameleyi Kafkaslar'da Çeçenistan kahramanı Şeyh Şamil'e aynı Osmanlılar zamanında o da bir sürü yine Rus işgaline karşı savaşmış, yıllarca onlara kan kusturmuş. Esir alındığında aynı şekilde esir etmiyorlar, kılıcını veriyorlar ve Osmanlı'ya gönderiyorlar. Geliyor Osmanlı'da padişahı ziyaret ediyor. Tabii biraz kalbi kırık, yani niye gelmediniz yardıma diyor. Ama tabii o zaman artık Osmanlı tam yıkılış zamanında ya imkanı yok vesaire, onu da bir şekilde gönlü yapılıyor ve Mekke Hicaz'a gidiyor Şeyh Şamil. Yani eskiden, ama şimdi siz ne yapıyorsunuz? Ya yıllarca beraber olduğunuz, övdüğünüz insanlara bir gecede terörist ilan ederek malına, çoluğuna, çocuğuna, her şeyini düşman ilan ediyorsunuz. Malına çöküyorsunuz. Çoluk çocuğunu aç bırakıyorsunuz. Ağaç kökü yesin diyorsunuz. Emekli aylığını bile çok görüyorsunuz bu insanlara. Yani insanda bir ölçü olur ya. Nasıl insansınız arkadaş siz? Hiç mi sizin bir kutsalınız yok? 5 yıldır 18 yaşındaki olan çocuklar içlerinde bazıları, bazı kızlardan gazi şehit çocuğu olanlar var. Seda, Nimet isimlerini unuttum onların. Şehit çocuğu, babası yok, yetim. Yani bu çocuklara nasıl suçsuz yere müebbet verebiliyorsunuz? Zalim hakimler.
Evet, verdiğiniz ağır cezalar nedeniyle ödüllendirildiniz ve Yargıtay üyesi yapıldınız. Hulusi Pur gibiler ya da Ankara'daki Zikrullah diye, güya adı Zikrullah ama çok ağır cezalarıyla tanınıyor bu hakim. Yargıtay üyesi yapıldınız ama Yargıtay üyesi olsanız ne yazar ya? Ölüm yok mu ölüm? Hep orada mı kalacaksınız? Hep o koltuklarda mı kalacaksınız? Hiç Allah Resulü'nün hakimlerin 3'te 2'si cehennemdedir hadisini hiç duymadınız mı? Hiç mi korkmuyorsunuz? Kim bu 3'te 2'si diyorlar sahabi? Haksız kararlarıyla halka zulmedenler ve gerekli özeni, itinayı, araştırmayı yapmadığı için yanlış kararlara imza atan hakimler cehennemdedir buyuruyor. Hiç mi korkmazsınız? Yani makam, mevki, her şey mi ya? İnanın asıl acınacak halde olan sizlersiniz aslında. Yani tamam, dünyada zulmettiğiniz insanlar, onlar eziyet ediyorsunuz. Fakat dünya hayatı geçici. Allah onlara masum yere içeride oldukları günler kadar manevi mertebeler, makamlar veriyor. Ama siz ebedi hayatta haliniz nice olacak? Ben kürsüdeyken hep kendime şöyle derdim. Ey Kemal, haftada en az 80 dosyaya bakıyorsun ceza davalarında. Allah muhafaza ya adil olmazsan, her hafta bir iki kişiye mesela eksik inceleme nedeniyle yanlış karar verirsen, yılda ne yapar? Yılda 54 hafta var. Her hafta iki kişiye yanlış karar versen 100. 30 yıllık hakim ya 30 yıllık hakimlik yaptığını düşün. 30 çarpı 100, 3000. Mahşer gününde 3000 kişinin eşleri, çocukları, aileleriyle gelip senden davacı olduklarını düşün. Böyle düşünür ve Allah'tan kork derdim kendi kendime. Daha çok çalışırdım. İcabında dosyaları eve götürürdüm. İyice kanaate varmadan kesinlikle insanlara ceza vermezdim. Hatta tam tersine suç işlemiş olsa bile azılı bir suçlu değilse, ilk defa suç işliyorsa, evli misin bekar mısın diye sorardım. Evli ise onu tutuklasam eşi ve çocukları acı çeker diye tutuklamazdım. Sadece azılı hırsızlar ve zalim kişileri tutuklardım. Böyle hıyanetçe böyle adam birisini çok kötü şekilde dövüyor veya silahla, bıçakla vesaire şey yapıyorsa onları affetmezdim. Çünkü zalimleri oldum olası sevmem. Azılı hırsızları sabıka kaydına bakardım. Meslek haline getirmişse sevmem.
Yani ama siz ya adam bir kitaba, bir sohbete gitti. Bir partiye üye adam mesela, seversen veya sevmezsen kardeşim, yasal bir parti, Halkın Demokrasi Partisi. Sen kalkıyorsun belediyesine seçilmiş adam, halk %70 oy vermiş bu kişiye, %70 tasvip etmiş, Yüksek Seçim Kurulu onaylamış. Sen bu kişiyi yok işte bir falan yerde şöyle yaptın, böyle açıklama yaptın vesaire, iktidarı eleştirdin diye kalkıp sudan sebeplerle belediyelerini alıyorsun, kayyum atıyorsun ve o adamı hapse atıyorsun. Böyle mi sizin adaletiniz? Yani dünya böyle mi örnek olacaksınız? Yazık, günah değil mi? Ya Allah sizi ıslah etsin. Ama sadece duayla değil, inanın iktidar değiştiğinde bu imza attığınız kararlardan dolayı yargılanacaksınız. Aklınızı başınıza alın. İktidarlar geçici, devlet kalıcıdır. Devlet her şeyi kayıt altına alır ve önünüze koyar. Der ki bu çocukların hani somut delilin? Sen zanla, tahminle bir kişiye nasıl bu cezayı verdin? Genelkurmay Başkanı'nı bilmiyor dedin. Erdoğan'a aldandı diyorsun. Kuvvet komutanları bilmiyor dedin ama 18 yaşındaki çocuğa bilmen lazımdı diyorsun. HSYK Adalet Bakanı Müsteşarı Birol Erdem bilmiyor diyorsun. Beraat ettirdiniz geçenlerde. Ama 18 yaşındaki çocuklara bilmen lazım diyorsunuz. Ya nasıl bu, nasıl tutarsızlık? Bunlar hepsi önünüze konacak. Şimdi sırtınızı yasladığınız saray veya iktidar size bir şey demiyor. HSYK, iktidarla uyumlu çalışan HSYK bir şey demiyor fakat devran hep böyle gitmez. Mutlaka önünüze gelecek bu kararlar. Bir de şunu unutmayın. Şu anda Anadolu halkı adalete arzuluyor ve bilendi. Eskisi gibi değil. Artık YouTube var, cep telefonları var. Yani gizli hiçbir şey kalmıyor. Ve mutlaka önünüze gelir. Bakın Almanya'da gelip iltica eden Esed'in askerlerinden ve komutanlarından birini buradaki mülteciler görüyorlar. Suriyeliler ihbar ediyorlar Almanya'ya. Adam derdest edilerek evrensel yetki kapsamında cezaevine konuluyor. Suriye'de yaptığı işkencelerden, zulümlerden dolayı. Bunlar hepsi önünüze gelecek ve yurt dışına adım attığınız anda tutuklanacaksınız.
Dernekler, yurt dışında insan hakları dernekleri bunu takip ediyor. Takip etmiyor zannetmeyin. 2 gün önce Türkiye'deki ihraç ettiğiniz meslektaşlarınız, suçsuz yere hapse attığınız meslektaşlar Juris Border diye bir dernek kurdular ve tüm bu hukuksuzlukları rapor edip ilgili yerlere iletecekler. Siz mağdur ettiğiniz insanların hadi eyvallah diyeceğini mi zannediyorsunuz? Zulüm, hayatta en sevmediğim şey zulmetmek ve zulüm yapan kişinin cezasız kalması en çok rahatsız olduğum şey. Hatta tweetlerimde de arada sırada söylüyorum. İleride göreve gelirsem, göreve de gelmesem de takipçisi olacağım. İlk uğraşacağım şey işkenceci alçak oğlu alçaklar olacak. Babaları rahmete gitmiştir. Alçaklar, babalarını neyse öyle kızgınlığımdan dolayı söylüyorum, işkenceci alçaklar olacak. Gariban insanı, size teslim edilen insanı usulüne uygun olarak CMK'ya veya usul kurallarına uygun olarak ifade almak varken cebinizdeki tabanca ve polis kimliğinize veya istihbarat, milli istihbarat kimliğinize güvenerek o aciz, zayıf, emanet olan insanı kalkıp insanlık dışı işkence yapıyorsunuz ya. Sizleri hiç affetmeyeceğim. Ceza, yani sadece belli bir kesime yönelik işkenceler değil. Anadolu'daki her insana, her masum kesime yapılan işkencelerin tek bir işkenceci cezasız kalmayıncaya kadar Allah ömür verdikçe uğraşacağım. Siz böyle yanınıza kar kalacak mı sanıyorsunuz? Ve bu zalim hakimlerle de uğraşacağım. Zalim hakimler masum insana suç, kanunsuz suç ve ceza olmaz gibi en temel bir ilkeyi kalk bir tarafa koy, 6 yıl, 10 yıl, 15 yıl ağır ceza ver. Gazi yaşta hasta dinlemeden. Bu da ayrı bir işkence. Soykırım. Cezaevinde insanlar kanser oluyor derdinden çünkü. Adam terörist diyorsun, karınca ezmemiş insanlara. Sizler de yargılanacaksınız. Çünkü normalde sizin göreviniz iktidar zulmüne maruz kalan insanları koruyup kollamak, iktidara dur demek. Ama siz tam tersine iktidarın işaret ettiği insanı infaz ediyorsunuz. İşaret ettiği yakalayıp içeriye atıyorsunuz. Böyle bu hakimlik değil, cellatlık. Siz cellat mısınız, hakim misiniz?
Yani üstünüze cübbe giymekle, yüksek bir yere çıkmakla Uğur Mumcu'nun, rahmetli Uğur Mumcu'nun dediği gibi hakim olunduğunu mu zannediyorsunuz? Adil olan insan hakimdir. Belli bir yerin kulu ve kölesi olan kişiye hakim denmez. Perinçek'in dediği gibi bir yerin köpeği olur ancak. Hatta köpek bile zararsız, köpek dışarıdaki insanı siz ona dokunmadıkça size dokunmaz. Yani hayvandan da aşağı hale düşüyorsunuz. Evet değerli dostlar, evet, harbiyeli öğrenciler bunu iktidarıyla muhalefeti ve tüm sivil toplum kuruluşlarının bu mağduriyeti tez zamanda gidermesi lazım. Yazık, günahtır. Bu evlatlar sizin de evladınız olabilirdi. Adil olun, Allah'tan korkun. Allah'a emanet olun efendim. Sağlıcakla.